Değerli izleyenler, sırada kısa başlıklarla hazırladığımız haber turumuz var. Birlikte izliyoruz.
Van Müze Müdürü Erol Uslu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un kararı ile Van Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü'ne atandı. Van Müze Müdürlüğü'nden Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü'ne atanan Erol Uslu, Van'ı aktivitelerle, etkinliklerle güzel yerlere taşıyacağız dedi. AK Parti Van Milletvekili İrfan Kartal, yeni yıl nedeniyle bir mesaj yayımladı. İrfan Kartal, yeni yıl nedeniyle yayımladığı mesajda, her yeni başlangıç gibi 2022 yılında da pandemi sürecinin sona erdiği, tüm dünyada ve ülkemizde siyasi, sosyal, ekonomik belirsizliklerin meydana geldiği, risklerin ortadan kalktığı, her alanda iyileşmelerin artarak devam ettiği bir sene olmasını temenni etti. İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, Vali Mithat Bey Mahallesi'nde Sıhhiye Caddesi üzerinde bulunan İpekyolu Belediyesi Sürekli Eğitim Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Eğitim merkezindeki yönetici ve öğretmenlerle bir araya gelen Başkan Vekili Aydın, merkezde yapılan çalışmalar ve verilen eğitim öğretim hakkında yetkililerden bilgi aldı. Diyanet Sen Van Şube Başkanı Nurullah Arvas, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in 4-6 yaş grubu çocukların gittiği Kur'an kursları için orta çağ zihniyeti, bilim dışı kurumlar gibi skandal ifadeler kullanmasını eleştirerek, işte bu Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti, dinle, Kur'an'la, halkıyla, halkının değerleriyle barışamayan köhnemiş CHP zihniyeti dedi. Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar 14. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Van Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri, soğuk ve sert geçen kış aylarında doğal yaşam alanlarında bulunan yabani canlıların hayatta kalabilmesi için yem bırakma çalışmaları devam ediyor. Ekipler daha önce belirlenen avlak ve sulak alanlara aç kalan yaban hayvanları için yem, bayat ekmek ve pazar artığı bırakıldı. Yoğun kış şartlarında yaban hayvanlarının beslenmelerine yardımcı olmak üzere yemleme çalışmaları kış boyunca aralıksız devam edecek.